Aren Haber'den hepinize merhabalar. Diyarbakır'da aynı zamanda DTSO Yüksek İstişare Kurulu üyesi olan Siraç Ensarioğlu sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda mahalli seçimlerdeki tercihlerin siyasi veya ideolojik saiklerle belirlenmemesi gerektiğini belirtti. Yapılacak tercihlerde kıstas yerel ölçekte verilen ve verilecek hizmetlerin niteliği olması gerektiğini belirten Ensarioğlu, bu nedenle eğilimimizin parti odaklı değil aday bazlı olması gerektiği kanaatindeyiz dedi. Paylaşımda desteklenen adaylar ise şöyle sıralandı. Hani ilçemizde Hüdapar adayı Sayın İhsan Yaşar'ı, Eğil ilçemizde Saadet Partisi adayı Sayın Mehmet Karakaş'ı, Yenişehir ilçemizde AK Parti adayı Sayın Muhammed Asenay'ı, Sur ilçemizde AK Parti adayı Sayın Mehmet Dilek'i, Çınar ilçemizde Hüdapar adayı Sayın Vedat Turgut'u, Kayapınar ilçemizde AK Parti adayı Sayın Ali Rıza Fırat'ı, Çermik ilçemizde DEM Parti adayı Sayın Berat Can'ı, Çüngüş ilçemizde Yeniden Refah Partisi adayı Sayın Zübeyir Arslanca'yı, Ergani ilimizde Hüdapar adayı Sayın Hasan Haksever'i destekleyeceğimizi siz değerli hemşerilerimizin bilgisine sunuyoruz. Siraç Ensarioğlu paylaşımının sonunda ise ilkeleri ve niteliği kıstas olarak açıkladığımız bu tutumumuzu siyaseti güç ve rant odaklı yapanların idrak etmesini beklemiyoruz. Kıymetli Diyarbakırlı hemşerilerimizin ise bu tutumumuzu takdirle karşılayacaklarına dair inancımız tamdır dedi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.